Efe Karaosmanoğlu ta Kastamonu'dan geldi sizin için. Bize Kastamonu lezzetlerini yapacak.
Evet.
Önce pastırmayla başlıyoruz.
Evet.
Bu hayvanın neresi? Şöyle bir kaldırır mısınız?
Bu dananın sırt bölümüdür.
Hmm.
Birinci sınıf sırt kontrfile parçasıdır. Bu etimizin arkasında bulunan bu sinirimizi e, temizlemesini yapıyoruz şimdi. İlk aşaması budur. Onu yaptıktan sonra pastırmalarımızı sayvanda kurutmak için ipleme e, yeri olan ip deliğini açıyoruz tabii ki.
Ha, delik açıyorsunuz, tamam.
Sonrasında da tuzu içerisine iyice çekebilmesi için bıçak yarası diye tabir ettiğimiz yaramızı açıyoruz.
Hmm.
Sonrasında pastırmalarımızı kaya tuzuyla tuzlama aşamasına geçiyoruz.
Kaç gün bekliyor?
Bu et yaklaşık olaraktan altı yedi gün kadar tuzda bekletilir.
Ha, bir hafta yani en fazla.
Tabii ki bir hafta. E, sonrasında fazla tuzu arındırılıyor. Tuzu arındırıldıktan sonra sayvan diye tabir ettiğimiz ahşap iskelelerimizde asılıyor.
Ha, kurutuluyor.
Asıldıktan sonra tabii kurutma aşaması var. Asıldıktan sonra e, yaklaşık yine tekrar etin kalınlığına göre kırk beş ile elli gün arasında kuruma bekleme süresi vardır.
Bak şimdi şunu mesela şöyle buradan çıkartabilir miyim acaba? Şimdi iki etin arasındaki farka bakar mısınız? Bak ne kadar çekiyor et. Yani ne kadar pişiyor.
sekiz kiloluk bir et yaklaşık olarak beş kilolara kadar düşer.
Ha, üç kilo gidiyor.
Tabii üç kilo gider.
Şuraya bırakayım. Peki hem yapalım hem anlatalım. Şimdi buna da çemen sürecek miyiz sonra?
Çemen sürme işlemimizi kurutulmuş hali sayvanda belli bir gün geçtikten sonra kurutulmuş hali budur.
Ha, bu hale geliyor.
Evet.
Mesela şöyle, şimdi bu et, o etin kurumuş hali mi?
Kurutulmuş halidir, evet.
İki et arasında ne kadar fark var?
Fark var tabii. kırk beş elli gün bekleme sonucunda dediğimiz gibi fire vermekte.
Vallahi. Şimdi bunun üzerine çemen bir sürer misiniz?
Tabii ki.
Bu artık tuzla bekletilmiş. Evet. Bu çemenin içinde ne var?
Çemenimizin içerisinde taşköprü sarımsağımız var, kırmızı biberimiz var, kimyonumuz var.
Hmm.
Bir miktar su, e, suyumuz ve aynı zamanda çemen otumuz mevcut.
Yani ince bir katman olarak çemen de sürülüyor finalde. Bir de o çemeni içine çekmesi için birkaç gün bekleniyor ve olay tamamlanıyor.
Evet.
Sonra ama bunu tamamen kapatıyorsunuz.
Tabii ki.
Hiç hava almıyor finalde.
Hiçbir yerinden hava almıyor.
Bu tamam.
Bu tamamdır. Bu ondan sonra bekletilmeye bırakılacak.
O zaman bana baharatları da söyler misiniz? Burada çok güzel baharatlarımız var. Mesela bu.
Baharatlarımız olarak taşköprü sarımsağının çekilmiş hali, e, kaya tuzumuz yine, kırmızı biberimiz ve kimyonumuz.
Hmm. Şimdi şu kesmeyi bir gösterir misiniz bana?
Tabii ki.
O kadar ince ince kesiyorlar ki. Fakat o kadar yoğun bir baharat var ki içinde.
Bakayım, siz daha farklı kesiyorsunuz bak.
Kastamonu usulümüz budur. İncecik olması gerekiyor.
Ha. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Göz hakkına ben çok inanırım. Şimdi on aileye gönderelim.
Hı hı.
Bizi takip etsinler. Zahide Yetiş A T V sayfasına yazıyorsunuz. beş kişiyi etiketliyorsunuz. Tamam mı? Kendi adınızı yazıyorsunuz. Biz de on aileye göndeririz. Şöyle akşam yemeğinde ya da artık pazar kahvaltısında pastırmalı yumurta mı yaparsınız? Pastırmalı kuru fasulye olur.
Kuru fasulye, pastırmalı tarhana çorbası.
Hii, çok güzel olur. Tarhana çorbası olur, harika. Şimdi de ev yapımı sucuk yapıyoruz. Tüm püf noktalarında soruyorum sizin için. Neler var bunun içinde?
Ee, içerisinde ete ekstra yağ katmadan dananın kaburga etinden kıymamız var.
Şimdi bunu evde biz yapmak istersek hangi daha pratik etten yapabiliriz bunu?
Evet. Yine kasabımıza giderekten kaburga etimizi de çektirebiliriz.
Ha. Bir çekim mi?
Bir çekim veya iki çekim, yoğunluğunu daha fazla alabilmesini isterseniz iki çekim yapabiliriz. Ee, evimize geldiğimiz zaman mesela beş kilodan örnek verecek olursak eğer e, elli gram karabiber, yüz gram kırmızı biber, kimyon ve tatlı biber koyabiliriz. yüz elli gram kaya tuzu koyabiliriz ve iki yüz elli üç yüz gram sarımsağın baskınlığını seviyorsanız Taşköprü sarımsağından da ekleme yapabilirsiniz.
Ben de onu diyecektim şimdi. Niye sarımsak dedin? Taşköprü sarımsağı de diyecektim. <laughs> Peki şimdi şu bağırsakları bir gösterelim. Bu normal kuzu bağırsağı mı?
Dana bağırsağı.
Dana bağırsağı.
Evet.
Şöyle bir gösterir misin bağırsağı bana?
Tabii ki.
Şimdi sucuk aldığınız zaman hani böyle etrafında ince zarlar oluyor ya. Bu o zar aslında finalde.
Evet.
Hadi başlayalım bakalım.
Tabii ki. Makinemizi çalıştırıyoruz.
Ha, bak şimdi sucuğu doldurmaya başlayacak. Şimdi aslında bu yaptığımız mumbar mantığı vardı ya. Aslında aşağı yukarı aynı mantık.
Tabii ki.
Yani küçük küçük sucuklar haline getiriyorsunuz onu sonra.
Bağlama aşamasını.
Lütfen onu da gösterin bize. Zaten orası da çok enteresan. Asalım mı onu da buraya?
Tabii ki.
Ha, bir tane tazesi, bir tane de çoktan yapılmışı. Vallahi sucuktu, sarımsaktı, Kastamonu'ydu derken vallahi doydum burada. Ama şimdi yarışmacılarımızı bir davet edelim de bakalım onlar. Aa bugün dur, Kütahyalı memleketimden bir konuğum var bugün. Dur hemen gelsinler, başlayalım yemeğimize.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.